Değerli basın mensupları, atalarımız istediğin yere erinme, istemediğin yere görünme diye öğütlemiş. Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan siyasi kayyumu öğrenciler istemiyor. Öğretim üyeleri istemiyor. Üniversite emekçileri istemiyor. Toplumun vicdanı istemiyor. Milletimizin kahir ekseriyeti, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi seçmenleri de dahil, üniversitelere siyasi kayyumlar atanmasın diyor. Kayyum kendisine yardımcı bulamıyor. Öğretim görevlileri bu kayyumla çalışmak istemiyor. E demek ki bu işte bir yanlışlık var. Ama Erdoğan yanlıştan dönmek yerine yeni yanlışlara imza atmaktan çekinmiyor. İstenmeyen siyasi kayyuma yönetim kurulu ve senato oluşturmak için Boğaziçi Üniversitesi'ne gecekondu fakülteler açma kararı veriyor. Öğrencilerin, öğretim üyelerinin, milletin vicdanının kabul etmediği kayyum için Huruç Harekatı başlatıyor. Suç örgütü liderlerinden referans mektubu alıyor. Kayyuma yeraltı dünyasından destek topluyor. Şimdi hal böyle olunca da insan ister istemez düşünmeden edemiyor. Ya yoksa Boğaziçi'nde de bir kupon arazi işleri mi var diye. Devlet krizi aslında en çirkin yüzünü gösteriyor. Erdoğan ateşi sürekli harlıyor. Cuma namazı çıkışında kin ve nefret dolu sözlerle toplumun sinir uçlarıyla oynamaktan, yeni fay hatları açmaktan da geri durmuyor. Kadına ve insana bakışındaki sorun nefret diline dökülüyor. Şu cümlelere bir bakar mısınız? Osman Kavala denilen adeta Soros'un temsilcisi olan kişinin karısı da provokatörlerin içerisinde yer alan bir kadındır. Ya bunları tekrarlarken ben sıkılıyorum. Bunlar Cumhur'un başı olduğunu söyleyen, herkesi kucaklaması gereken bir makamda oturan birine yakışıyor mu bu cümleler? Sayın Ayşe Buğra, Profesör Doktor Ayşe Buğra, bu ülkenin yetiştirdiği çok önemli iktisatçılardan biridir. Başarıları dünya çapındadır. Ama kadını sadece bir eşe ve anneye indiren bu zihniyet, Sayın Ayşe Buğra'nın yaptıklarını ve başarılarını da elbette anlayamıyor. Osman Kavala Erdoğan'ın şahsi garezi nedeniyle şu anda hapiste. Mahkemeler Kavala'yı içeride tutmak için suç üzerine suç uyduruyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamıyorlar.
Ve şimdi Erdoğan eziyet ettiği bu kişinin eşini de Sayın Ayşe Buğra'yı da hedef gösteriyor. Biz bu ayıplı dili kınıyoruz. Erdoğan'ın bu nefret dilini milletimizin vicdanına havale ediyoruz. Tabii şunu da soruyoruz. Memlekette Soros, Sorosçuluk suç mu? E o zaman bu resim neyin nesi arkadaşlar? Bu resim neyin nesi? Yer Davos. Masanın bir tarafında Soros, diğer tarafında Erdoğan. Yüzlerinden mutluluk akıyor. Bu memlekette Soros ile aynı yemek masasında oturan tek parti lideri Erdoğan'dır. Davos toplantılarında Soros'a dönüp Türkiye'nin açık toplumu biziz, bizi destekleyin diyen de Erdoğan'dır. Erdoğan Sorosçu mu arıyor? O zaman dönecek, sarayın altın varaklı aynalarına bir bakacak. İktidara gelmek için Soros'tan medet uman Erdoğan şimdi çıkmış insanları Sorosçu olmakla itham ediyor. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Kişi herkesi nasıl bilirmiş? Kendisi gibi bilirmiş. Erdoğan'ın yaptığı millete karşı ayıptır. Hatalı olduğunu kabullenmek bir erdemdir. Hatadan dönmek de bir erdemdir. Hatadan dönmenin yollarından biri de istifa müessesesidir. Biz bu müesseseyi Boğaziçi'ne atanan kayyumu hatırlatınca Erdoğan sinirlenmiş. Yürekleri yetse Cumhurbaşkanı da istifa etsin diyecekler demiş. Geçen hafta söyledim, Sayın Erdoğan, istifanızı istemek için yüreğe gerek yok. Bunu istemek en tabii vatandaşlık hakkımızdır. Nitekim daha önce istifanızı defalarca istedik. Ama siz kulağınızın üstüne yattınız. Elbette herkes istifa edemez. Makam ve mevkiyi zenginleşme ve ikbal kapısı görenler istifa edemez. Gücünü makam ve mevkiden alanlar istifa edemez. Birilerinin himmetiyle bir yerlere gelenler istifa edemez. Öz saygısı ve özgüveni olmayanlar istifa edemez. İstifa etmek için yüreğe ihtiyaç vardır. İstifa etmek için özgüvene ihtiyaç vardır. İstifa etmek için öz saygıya ihtiyaç vardır. İstifa önemli bir müessesedir, yürek işidir. Yakın zamanda Hollanda'da hükümet istifa etti. Neden? Vergi idaresi hukuka aykırı şekilde vatandaşlarını incelediği için. Hükümet bu hatanın sorumluluğunu aldı ve istifa etti. Yine İsveç Ulaştırma Bakanı evinde sigortasız dadı çalıştırdı diye istifa etti.
Sadece Avrupa'da mı? Uzak Doğu'da da istifa müessesesi var. Japonya'da Adalet Bakanı milletvekillerine doğru dürüst cevap vermediği, işini hafife aldığı için istifa etti. Üstün sorumluluk duygusuyla yaşamına kıyan kamu görevlilerinden hiç bahsetmiyorum bile. Altı yıl önce İzmit Körfezi'nde Asma Köprü'de kopan halat için sorumlusu benim diyerek yaşamına son veren Japon mühendisi unutmadık. Başarı iyi yönetimle sağlanır. Kamu görevinde başarının sırrı ise liyakattır. İşi layıkıyla yapamayan, sorumluluğunu yerine getiremeyen ya da bulunduğu görevde istenmeyen o makamı fuzuli yere işgal etmez, istifa eder. Çünkü makam ve mevki araç, millete hizmet amaçtır. Salgında gerçek vaka ve hasta sayılarını yurttaşlarından saklayan, salgını olduğundan küçük gösterip yurttaşlarımızın gereken önlemleri almasını engelleyen, hayatlarını kaybetmesine neden olan yönetici yüreği varsa istifa eder. Ocak sonuna kadar kırk milyon doz aşı gelecek deyip topu topu on üç milyon doz aşı getiren, günde bir milyon yüz bin kişiye aşı yapacağız diyen, yapa yapa günde yüz on dokuz bin kişiye aşı yapan, milletine verdiği sözü tutamayan tek sorumlu yüreği varsa istifa eder. Salgında tüm dünya yurttaşlarına yardım yağdırdı. Bunlar millete beş maskeyi ücretsiz dağıtamadı. Üstüne İ B A N numarası gönderip milletten yardım istedi. Aynı ligde olduğumuz G yirminin gelişen ekonomileri milli gelirlerinin ortalama yüzde üç virgül üçü kadar bütçelerinden vatandaşlarına destek verdiler. Şimdi bunu bizim milli gelirimize oranlarsak yüz altmış milyar Türk lirası yapar. Erdoğan'ın şahsım rejimi bütçeden vatandaşlarımıza ne kadar karşılıksız destek verdi? altı virgül dört milyar lira. yüz altmış nerede? altı virgül dört nerede? Ama buna karşılık milletini salgında en çok borca batıran yine Erdoğan oldu. Milletine hak ettiği desteği veremeyen, borca batırıp insanlarını canına kıyma noktasına getiren bir yönetim var, bir hükümet var. Bu hükümet vazifesini yapamayan bir hükümet. Vazifesini yapamayan yüreği varsa o koltukta oturmaz, istifa eder. Salgında devletine kırk yıl vergi veren esnafa kırk gün bakamayan, esnafı borca batıran, sonra da zor gününde esnafın borcunu o da altı aylığına yüksek faizlerle yapılandırıp borç taksitlerinin sayısını bile ötelemeyen, esnafı salgında bir başına bırakan, esnaflarımız dükkanına gelen ödeme ihbarlarına canlarıyla ihtar çekerken kapanan dükkan yok diyebilen Yönetici yüreği varsa o koltukta oturmaz, istifa eder. Çiftçinin toprağa gübre atma zamanındayız. Gübre fiyatları son bir yılda yüzde dokuz, yüzde doksana yakın zam görmüş. Çiftçinin tarım krediye borcu almış gitmiş. Ziraat Bankası'na borcu var. Mazotçuya borcu var. Yemciye borcu var. Gübreciye borcu var. Çiftçinin traktörü, tarlası, ineği haczediliyor. Kanun diyor ki çiftçiye milli gelirin en az yüzde biri kadar destek vereceksin. Ama kanunu bu yönetici dinlemiyor. iki bin yediden bu yana her bir çiftçi ailesine seksen bir bin altı yüz otuz iki lira borç takıyor. Toprağını ekip milletin karnını doyuranı açlığa mahkum eden bir hükümet var.